Evet, yarışmacılarımız hazır şu an. Az önceki yarışmada şike olduğunu belirterek hakem yarışmayı iptal etti. Yarışmacılarımız İstanbul'dan katılıyor. Nisa Hanım, Efe Bey, Hüseyin Şimşek Mahmi.
Erol.
Evet, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Evet, şimdi yarışmacılar startla kazak giyme yarışmasına başlayacak. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Bir, ama başla dedikten sonra. 1, 2, 3, başla.
Hazır.
Birinciyim, birinciyim. Bu sefer birinciyim.
<laughs> İkinciyim.
Ya.
Bu Şimşek yine pislik çıkarıyor.
Ya.
<laughs> Şimşek bana saldırıyor Şimşek.
Senin götüne şu an.